Tamam, Mor Deve. Adam.
Mor Deve. Adamın dibi Burak, CZN Burak.
Mor Deve. Mor Deve.
Teşekkür ediyorum. Herkese selamlar arkadaşlar. Şu anda sizin için gene atraksiyonun peşinde koşmaya devam ediyoruz. Bugün günlerden 25 Aralık 2020 ve memleketimizden gelmiş gelmiş CZN Burak bugün burada açılış yapıyor. Açılış gününde CZN'yi yalnız bırakmak istemedik. Bugün arkadaşlar gireceğiz içeriye. Hem size CZN Burak Dubai'de çekim yapan ilk YouTube kanalı olma özelliğini taşıyarak bir Mor Deve klasiği olarak yine bir ilke imza atacağız. İçeriği göstereceğiz, restoran nasıl. Gördüğünüz gibi arkada acayip bir kuyruk var. Kuyrukta yaklaşık bir 2 saatlik bekleriz diye düşünüyorum. 2 saatlik bir beklemenin ardından sizlerle birlikte içeriye gireceğiz. Ne var ne yok birlikte bakacağız. İnşallah 2 saatten az sürer diye umuyorum. Şimdi hadi gidelim. Öldük geberdik yani 2 saat sürdü içeriye girmesi, o kadar kalabalık ki yani bugüne özgüdür diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar yanımda sevgili Mustafa var, bugün gurmelik şeyinde, serüveninde bize eşlik edecek. Merhaba diyor. Kendisi Arap. Fiyatlar şu anda hani Dubai standartlarında bence bana göre iyi. Çok böyle kötü fiyat, yani çok yüksek değil. Şimdi evet, mezeler geldi. Şu şekilde mezelerimiz var. Yakından çekmek istersek, göstermek istersek bayağı yoğun bir meze tabağı geliyor. Yani bunu tabii bunlar şey, isterseniz alıyorsunuz değil mi? Evet. Yes. Mustafa, what do you think about the CZN Burak restaurant?
It's looking good. Too much queue outside.
Mustafa da kuyruktan şikayetçi bu arada arkadaşlar. What do you think about the meat quality? It will be good enough?
We will see.
Göreceğiz diyor. Yani Burak kardeşim kusura bakma.
We will see.
Notum neyse onu veririm. Bak bu yanında Mustafa da var, beni öldürür. Notum neyse onu vereceğim. Bakalım yemekler gelsin. Şimdi bir seçimimizi yapalım. Kendi aramızda bir konuşalım. Ne var ne yok. Yemeğimizi seçelim. Ondan sonra videoya devam edelim.
Şimdi siparişlerimizi verdik. Biz arkadaşlar mix grill yiyeceğiz. Mustafa buraya özgü, Burak'a özgü bir şeyler olsun dedi. Onlar da testi kebap yiyecek. Şimdi gelince tadına bakacağız. Sunumu da sizlerle birlikte paylaşacağız. Burada şöyle bir olay var. Burak yaklaşık yarım saatte bir çıkıyor dışarıya. Ondan sonra hani fotoğraf çekinmek isteyen, video çekinmek isteyen olursa içeride. Video çok zor bu arada tabii kendisiyle. Ama fotoğraf çekinmek isteyen olursa şu sağ tarafta böyle bir kahve köşesi gibi bir köşe yapmışlar. Oraya insanlar yığılıyor. Burak kendileriyle fotoğrafını çekiniyor ve ondan sonra içeriye geri kaçıyor. Hak veriyorum tabii kendisine. Yani kolay bir şey değil. Bunca insanla durmadan fotoğraf çekin, geri çık filan. Yemekler gelince tekrardan buluşuruz. Evet efendim, şimdi karışık ızgaramız geldi. İlk siparişimiz buydu. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir sunumu var. Sunum açısından güzel. What do you think about the beef?
Look amazing, man. Look amazing.
Oh, Mustafa çok beğenmiş.
Seems like it will be so tasty.
Oh, okay.
I think so.
Mustafa çok lezzetli göründüğünü düşündüğünü söyledi. Bakalım birazdan tadına da bakacağız. Notumuzu da vereceğiz. Evet, şöyle başladık az buçuk tadına bakmaya. Şöyle bir Adana var. Adana'nın hafifçe tadına bakayım. İçinde bayağı Antep fıstığı da var Adana'nın, güzel. Bir de yanında şöyle ufak fındık lahmacunlarla falan servis ediliyor karışık kebap. Ve şurada da gördüğünüz gibi sanıyorum kuzu şiş var, tavuk şiş var gibi gibi gibi. Mustafa, just try something and tell us what you really think about. Mustafa evet, tavuk şişi deneyecek. Bakalım beğenecek mi? Tell what you exactly think.
Good. Good.
Mustafa puanı verdi. Mustafa beğendi.
So tasty, yeah.
How much point you give over 10?
9.
Oo, 10 üzerinden 9 verdi valla. Bakalım. Evet, bir CZN Burak klasiği <laughs> olan Testi kebaptan da söylemiştik. Testi kebap da şu anda geldi. Şovla sizi baş başa bırakalım. Yani buna oturup yorum yapacak halimiz yok. Bildiğin alevli et tabağı geldi ya. Gayet güzel, hoş görünüyor. Bakalım. Bu arada yemekleri yemeye devam ediyoruz. Şimdi ilk etapta düşüncem gayet başarılı buldum. Tabii son notumu hepsini böyle bir tüketince vereceğim. Bilginize efendim. Thank you. Evet, şov başlasın. Yani size Burak'ın testi kebabı kırarkenki videosunda çekmemek olmazdı buraya kadar gelmişken. İçeride tam bir festival havası şu anda. Evet, şimdi yedik, içtik, sıra geldi puanı vermeye. Burak, hazır ol. Çok umurunda mı bilmiyorum ama muhtemelen hiç umurunda değil.
Şimdi arkadaşlar yediğimiz karışık ızgara ve testi kebabını değerlendireceğiz. Karışık ızgaradaki yediğim her şeyi beğendiğimi söylemeliyim. Masadaki herkes de aynı fikirde. Gerçekten çok beğendik. Karışık ızgaraya şahsen 10 üzerinden 9 veriyorum. Testi kebabı benim tam damak tadıma uygun bir şey değil. Biraz böyle sulu, sebzeli eti ben çok haz etmiyorum şahsen. Ama testi kebabına da yine de sebzeli et severlerin beğeneceğini düşünüyorum. 10 üzerinden 8 veriyorum. Olmuş kardeşim. Güzel. Evet. Let's go with Mustafa. Yeah, what is your final decision?
This tasty kebab really so tasty, and the way they do it very amazing to me. It's first time to see it.
Yeah, testi kebabı çok beğenmiş Mustafa.
It
Yaptıkları işte şovu da çok beğenmiş.
was very good when he make like this, when he put it. It was like so tasty, and it's really delicious.
Yeah. Yeah, so what is your final point over 10?
Yeah. Maybe 9.
Mustafa da testi kebabına 10 üzerinden 9 verdi. What do you think about mixed grill?
It's also maybe like 8 or 9 something.
Evet, Mustafa mixed grill'e de 8 ya da 9 dedi. İş yapar. Şimdi Burak buraya gelmiş. Burası Dubai'nin göbeği olarak değerlendirebileceğimiz bir lokasyon. Yani mükemmel bir lokasyonu açmış burayı. Çok fazla da para gömdüğüne eminim. Sağlam kazanır. <laughs> Yani kişi başı giderse masa başı 500 lira masa iyi. Şimdi arkadaşlar CZN Burak Dubai'deki ilk çekim yapan YouTube kanalı Mor Deve. Biz yaptık diyenlere güvenmeyin. Bugün açılış günü. Şimdi arkadaşlar genel olarak geyiği bırakacak olursak CZN Burak Dubai hakikaten başarılı. İlk gün açılması, ilk gün olması sebebiyle birazcık serviste aksamalar var. Ama göz ardı edilebilir diye düşünüyorum. Birazcık yavaş geldi bazı şeyler. Ama yapacak bir şey yok. Çok yoğun. Onun dışında güzel bir mekan. Gelin, görün derim. Burak gene sağda şu anda fotoğrafları çekmekle meşgul. Yani buraya gelirseniz onu da görebilirsiniz. Bu arada kendisi beklediğimden çok fazla uzun boylu. <laughs> Böyle dalyan gibi bir delikanlıymış. Şimdi arkadaşlar bu haftalık videomuzun da sonuna geldik. CZN Burak Dubai'yi sizlere tanıtmış olduk. Mustafa ile birlikte güzel bir yemek oldu. Kanala abone olmayı, videoları likelamayı unutmayın. Bizleri desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Güle güle.